Ramazan Bayramı'nın birinci günü AK Parti ilçe binasında bayramlaşma gerçekleştirildi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı bayramlar, hoş geldiniz.
Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Abdullah Sivrikaya, Kadıköy, İstanbul.
Sağ ol canım. Eyvallah.
Sizlerle çalışmak muhteşem.
Çok teşekkür
Bayramlaşmaya AK Parti Muğla Milletvekili Mehmet Yavuz Demir, AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, AK Partili meclis üyeleri ve partililer katıldı. Bayramlaşma programı sırasında bir konuşma yapan Milletvekili Mehmet Yavuz Demir, "Türkiye ummadıkları şekilde büyüyor" diyerek muhalefete de seslendi.
Ee, bizler de e, bayağı bir mesai harcadık. Her tarafa koşturduk. İftar programlarına katıldık, sahur programlarına katıldık ve bugün itibariyle de aranızdayım. Üçüncü ilçedeyiz. Sabah saat sekiz gibi Bodrum'dan çıktık yollara. Muğla'da bir e, program yaptık, bir bayramlaşma töreni yaptık. Akabinde Ortaca'ya geldim. Ortaca'dan Dalaman'a, Dalaman'dan da Fethiye'ye. E, Muğla'mızın Muğla'mızın medarı iftarı Fethiye'ye geldik. E, sizlerle beraber olduğumdan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunarım öncelikle. E, evet kıymetli kardeşlerim, e, ben böyle bir kalabalık beklemiyordum. E, hakikaten çok memnun oldum.
Sizi özledik Sayın Vekilim.
Çok memnun oldum. E, evet, biraz önce de Dalaman'da bir dostum, geçmişten beri siyasetin içinde olan bir arkadaşım bir sitem etti. E, sitem edenlere tabii e, kesinlikle e, hak veriyorum. Ama şunu da ifade etmek isterim. E, dört yılı bitirdik, beşinci yıla girdik. Emin olun e, hiçbir zaman böyle hani çok arzu etmeme rağmen istediğim zamanda istediğim yerde olamadım. E, neden? E, yoğun bir mesaimiz var. E, biliyorsunuz haftanın üç buçuk günü biz Ankara'da olmak zorundayız. Orada öğrenci gibi e, takip ediliyoruz, yoklama yapılıyor, e, mutlaka bulunmak e, zarureti hasıl oluyor. E, kalan üç buçuk günde e, işte anca on üç tane ilçeye e, yetebiliyoruz. Çünkü maşallah e, uzun bir coğrafyamız var. bin beş yüz kilometreye yakın bir coğrafyamız var. Türkiye'de e, bu kadar uzun sahili olan başka bir e, il yok. E, bir de Muğla'mız tabii çok özel bir yer, çok özel bir coğrafya. Ee, Ankara'da da bu anlamda torpilliyiz, onu da söyleyeyim. Turgay biliyordur. Hem bakanlar nezdinde hem meclisimizde e, tabii Muğla'ya çok farklı gözle bakıyorlar. Biz de bu torpilin e, kıymetini değerlendirerek hizmetleri bir bir bölgemize taşıyoruz. E, hakikaten E, şunu gururla ifade etmek isterim. E, üç belediyemiz yediye çıktı biliyorsunuz. Bir tanesi Cumhur İttifakı olmak üzere. E, o da artık zaten Cumhur İttifakı ile biz birlikteyiz. Allah bu beraberliğimizi, birliğimizi de bozmasın. E, bu buna çok ihtiyacı var bu ülkenin. Çünkü e, Devlet Bahçeli Bey hakikaten çok saygın, adı gibi devlete bağlı, ülkenin geleceğine, ülkenin ideallerine bağlı bir e, lider ve Cumhurbaşkanımızla hiçbir şart öne sürmeden e, yol arkadaşlığı yapıyor. Ona da sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Ona her gittiğim yerde bunu ifade etme gereği duyuyorum. E, kıymetli kardeşlerim, e, ben böyle konuşmaya girdim, biraz muhabbet edelim. Ondan sonra sizleri dinleyeyim. yirmi yıldır iktidarız Allah'ın izniyle. Bu, bu güzel coğrafyayı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yirmi yıldır AK Parti iktidarı yönetiyor. Bundan da ve çok başarılı bir şekilde yönetiyor. Ee, tabii bu yirmi yılda neler yapıldı, neler yapılmadı herkesin gözü önünde. Sanıyorum yirmi yılda yapılan e, icraatları, projeleri, dünya projelerini sıralasak burada saatlerimizi alır. Bununla gurur duyuyoruz. E, hem devletimizle hem de iktidarımızla. E, tabii işte bu kadar hizmet ederseniz e, sizin o kadar da hem ülkenin içinde hem ülkenin dışında e, düşmanlarınız artar. Biz de şu anda bunu yaşıyoruz. Ama e, bugüne kadar bütün bu tuzakları, bütün bu sinsi tezgahları boza boza güçlenerek geldik. Başarılı. E, tanıyorsunuz zaten hepiniz değil mi Burak Başkanımızı? He?